Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel de karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte aynı totem, aynı şampiyonluk totemi. Bu videoda tek iki şey farklı. Birincisi farklı bir evde anam verdiğim, ikincisi de bu sefer kazanacağımız kupa Süper Kupası değil, Ziraat Türkiye Kupası. Hala evlerde koşuyorum. Biliyorsunuz süper şampiyon olmuştuk o videoda on bir dakika babamla birlikte e, sevinç coşku turları atmıştık. Bugün de Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsak yine öyle bağıracağız, çağıracağız. Bu sefer dayım beni sırtına belki bilmiyorum ama dedem belki kızabilir. O yüzden ama yine de E, coşkulu bir şekilde kutlayacağız tabii ki. Bugün Antalya Spor'la biliyorsunuz yirmi kırk beşte şu an üç dakika kaldı. Ziraat Türkiye Kupası final maçımız var. Bunu da kazanıp inşallah Ali Rıza, Sergen Yalçın, Sergen hocamız ve Ahmet Nur Çebi başkanımız bize inşallah çift kupa getirecek. Kara Kartalımız bu senenin şampiyonuyuz zaten. Yes be, koşmaya devam. Yes! Çok mutluyum. Evet. Evet arkadaşlar zaten ligde şampiyon olduk. Ligi hem şampiyonumuz özel bir tane klip yayınladım, hem on bir dakika zaten şampiyonluk maçına son son maça tepki videosunda zaten on bir dakika babamla birlikte coşkulu bir şekilde koşmuştuk. Hem de bugün de işte Ziraat Türkiye Kupası'nı kazansak önce yine bir beş dakika süper şampiyon için, sonra beş dakikada e, Ziraat Türkiye Kupası şampiyon için. Ama şunu hatırlatayım, e, ben bunlardan çok güzel canım annemi seviyorum. Canım annem benim hayatım. E, dediğim gibi ben bunlardan çok güzel canım annemi seviyorum. İyi ki varsın canım annem. İlk hayatımdasın benim anne sevgim sönmeye sığamaz. İyi ki varsın canım annem. Evet arkadaşlar dediğim gibi çok mutluyum, cidden coşkuluyum. Bakalım hala yani arkadaşlar hala coşkuluyuz. Bir hafta iki hafta kutlama devam edecek. Cidden şampiyonluk anlatılmaz yaşanır yani. Ee, hadi bakalım yes be yes yes. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar hadi bakalım dediğim gibi ben bunu gerçekten çok güzel canım annemi seviyorum. İyi ki varsın canım annem diyorum ve hadi bakalım maça geçelim. Bir dakika sonra maç başlıyor.
Bu sefer böyle oturacağız. Şimdi kalabalığız.
Yes. Ve maç başladı.
Fraport Antalyaspor başladı.
Çifte kupa geliyor.
İki
Her şeyi
Yes.
takıma da başarılar diliyoruz.
açabilirsin değil mi?
Hak eden
Şampiyonluk bizim.
Tamam.
Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi olsun.
Ziraat Türkiye Kupası'nı alacağız. Çifte kupa. İnşallah. Ve Josef de Souza.
Attı. Aferin Souza be.
Sektirdi. Josef orada bitiriverdi, golü attı.
İşte bu be. İlk gol Josef de Souza'dan Antalya'nın karşısında
Takım tabi artık kendine moral geldi.
Başladı maça.
finalde dakikalar üç.
Gol yememezlik imanı bitti Antalya'nın.
Yes be. İşte bu.
İkinci dakikada.
Tabii bizim masa da burada totem oluyor.
Josef de Souza çok istedi.
İkinci
Çok istedi attı.
Evet.
dakikada bir sıfır öne geçiyor.
Totem tutuyor. Yes.
Josef de Souza ile Beşiktaş.
Yes. Yes.
Sol tarafa uzun bir top.
Josef de Souza. İşte bu be.
Arkası teslim. N'Koudou'nun ortasında Bofe'nin sektirmesi.
N'Koudou'nun asisti, kaleciden dönen topa Souza tamamladı.
Stopu iyi yaptı. Hem rakibinden açtı hem ilk topu ortaladı.
N'Koudou bravo ve Josef de Souza.
Yani bayağı iş yaptılar.
Yes.
Sağ taraftan da bayağı depar attı iki oyuncu.
Ver hocam.
Ve so.
Afiyet olsun.
Şimdi Gökdeniz Bayraktar oynadı. Son anda araya girdi Wellington. Şu an biraz fazla geriye yaptık ama ee, Yani ikinci golü atıp geriye yatsak daha iyi olabilirdi. E, çünkü şu an defans yapmıyordu. Ersun Yanal biraz daha ofansif oynatıyor şu an Antalyaspor'u.
İki hafta Çağlar şeylerin bitti değil mi?
Gökdeniz Bayraktar şu an son anda müdahale ettik.
Listeni yap şimdiden.
E, korner kullanıldı Antalyaspor'dan. Şimdi uzaklaştılar. Taç. Tekrar onları. Biz uzaklaştırdık pardon. Arkadaşlar şampiyonluk bizim.
Açılışını kullandı Bünyamin.
Beşiktaş bizim.
Hakan Özmert'ten yeniden Bünyamin'e.
Yes.
Bünyamin'in pası hatalı, araya giren Atiba.
Yes. Hadi bakalım.
Vida.
Bu arada yemek yiyordum. O yüzden bir iki tane pozisyon kaçırmam.
Vida'dan Necip'e doğru.
Yani e, başlatmadım kaydı.
Necip'in yanında Ghezzal var. O bıraktı.
Hepsini izliyorum maçın. Yani bir saat sesini kaçırmadan izliyorum ama bir tane pozisyon başlatmadım.
Rachid Ghezzal'den tekrar Vida'ya.
Zaten çok önemli, sadece üç tane pozisyon var.
Vida'dan N'Sakala.
Biri de gol zaten bizim golümüz Josef de Souza.
Yanında Josef var. Atiba şimdi.
Josef de Souza'nın golü.
Baskı geldi Gökdeniz'den.
Bakalım kazanacağız. Çifte kupayı. Yes.
Welinton ve Necip.
Yes.
Necip oynuyor.
Bu arada dişim çürümedi bu şey.
Ghezzal bıraktı Josef de Souza.
Lahmacundan kalan marul.
Evet.
Ondan Domagoj Vida.
Demin bir siyahlık oldu dişimde, siz de fark
Vida topla birlikte
Ya arkada şey
etmişsinizdir
ileri çıktı,
tutukluk
diye dedim.
önündeki boşluğu
yapmış.
Şimdi Vida.
değerlendirdi.
Atağa çıkıyoruz.
Faksın orada bağlantı
Vida'dan
Vida oynadı
kablosu
Larin'e doğru.
Larin.
var. Sen onu dedikten
Sol kanatta Larin.
Cagliari'de son anda bir müdahale var.
sonra oldu.
Taç
Son anda bir müdahale.
O kabloyu
Antalya Spor'un Ali Palabıyık.
Taç yine Antalyaspor'un
bir daha şey yaptım.
Kırmızı ekranda onun için de zor bir sezondu.
dedi Ali Palabıyık. Yine kötü hakem vermişler Ali Palabıyık'ı. Bu arada Cüneyt Çakır var.
Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir.
İki Galatasaraylı hainler.
Oldu oldu şimdi.
Bakalım. Yes. Çifte kupa geliyor.
Sonunda bir top daha var.
Yes.
Şimdi o çıkarıldı dışarı.
Güzel be. Bak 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 Ghezzal'a bak bak.
Şimdi Ghezzal çok iyi çekti. Ghezzal çok iyi bıraktı Rozier.
Aldı at dedi.
Rozier
Aferin be. Ama Ghezzal yarattı pozisyonu.
Rozier! Valentin Rozier.
iki sıfır oldu skor. Beşiktaş baskın atakla farkı ikiye yükseltti.
Ghezzal müthiş bir atak başlattı. İşte beş yüzler seyirci geldi biliyorsunuz. Toplam bin seyirci.
Beşiktaş Antalya'yı Antalya'nın silahıyla vuruyor.
Valentin Rozier. Ghezzal müthiş bir yetenek.
Taktiğiyle vuruyor.
Bonservisini alacağız inşallah. Eski takımı Lyon'dan teklif var diyorlar ama biz bonservisini aldık mı bir şey yapamazlar.
Rozier ile farkı ikiye yükseltiyor Beşiktaş. Maçta otuzuncu dakika.
Bakın kadın taraftarımız şu an seviniyor.
Tribündeki siyah beyazlar işte böyle seviniyor.
Rozier! Valentin Rozier! Ghezzal müthiş kurtardı topu Antalyaspor'dan bir oyuncu geliyordu topa koşa koşa.
Rozier kariyerinin ilk gollerini Türkiye'de Beşiktaş'ta attı işte Ghezzal.
Ondan tık diye tıkladı sol tarafa. Bakın bu arada Çaykur Rizespor Türkiye Kupası maçında da atmıştı.
Çok güzel
Baksana şurada harekete
Çok iyi
sıyrıldı.
bak.
tıkladı
Hop.
Bıraktı Rozier'e.
Ghezzal. Bir de sağıyla atacakmış gibi yaptı.
Rozier sağ ayağıyla yerden ip gibi vurdu ve Boffel'i avladı.
Sol ayağıyla pas verdi ve Rozier'e de bitirmek kaldı. Bir sağ bek olmasına rağmen iyi bir bitiriş yaptı Rozier'de ama tabii ki golün yüzde yetmiş altısı yüzde sekseni
Skoru iki sıfıra taşıdı.
Ama işte Larin olsa atamaz onu.
Ghezzal'e yazılır.
Atamaz. Bu daha iyi ya.
Bir şeyle
Rozier.
Ne güzel vurdu.
Valentina Rozier çifte kupa geliyor.
Ne biliyorsun korkak top vuruyor.
Kaleci sen
Video sonunda yine on, on dakika, on
Aynen.
toplu oraya
bir dakika
<laughs>
atma.
kutlama yapacağız ve
Cenk'e bak.
Hedef gösterirsin.
işte Cenk Tosun.
Hedef gösterirsin.
Hain Enzo Roco, adi Enzo Roco yüzünden ceza biliyorsunuz.
Bembeyaz adam oraya vurur. Sen istemeden o hedefi gösterirsin, o da oraya vurur.
Rocco bize hareket çekti Karagümrük maçından sonra. Cenk de ona bir tane koydu.
Anlıyor.
İyi yaptım ama.
Rozier ve N'Koudou'nun gol kutlama dansları ve Antalyaspor bir kez daha geri
Neyse daha ben minicik çocuğum ama yani. Böyle bakalım çifte kupa geliyor. Yes!
Vay
geliyor top.
Aa, net bir pozisyon
be. Atiba be.
Şanssızlık Atiba ve Beşiktaş için.
direkten döndü Ghezzal. Müthiş bir top attı yine Atiba karşı karşıya.
Ghezzal topu Abdülaziz'e teslim etti ama onu attı.
Ama direkten direğe vurdu Atiba. Ah be Atiba atsaydı neyse ama iki sıfır öndeyiz.
Atiba için sevinirdim. Yani hak ediyordu.
otuz sekizinci dakika.
Çürük bir şey vardı herhalde. Dolguya attı içindeki
Gol atıyordu da
Çok iyi, çok iyi, işte bu.
dolguya.
direkten döndü.
Atiba az kalsın atıyordu ama direkten döndü. Ghezzal'den yine süper bir pas.
Bünyamin'den Veysel'e.
Maestro Ghezzal.
Nuri.
İşte bu. Çift kupa geliyor. Yes.
Evet, ben her şeyden çok canım annemi seviyorum sadece. Varsın canım annem. Yine Ghezzal aldı gidiyor.
Ghezzal girdi bu arada.
Ghezzal bıraktı sağ tarafa, kaçtı Larin.
Larin
Larin. Larin ilk kademede taç bizim.
şu ana kadar etkili olamadı hiç. kırk ikinci dakika.
Bünyamin'e doğru bir top. Ense kesti.
Podolski bıraktı.
Aman dikkat. İyi bir şut geldi Gö- e, Hakan Özmert'ten Gökdeniz Bayraktar'ın pasında ama dışarıda dakikalar kırk üç ilk yarı bitmek üzere. Yes. İlk kupa geliyor. Yes. Skor tahminim dört bir. Hadi bakalım.
İnşallah.
Ve arkadaşlar ilk yarı iki sıfır bitiyor. Dakikalar üç Josef de Souza. Dakikalar otuz Valentin Rozier. Ee, Joseph e, Enkod'un getirdiği topu kaleci Boffin sektirdi ve Josef de Souza attı. Rozier de Ghezzal'ın yine müthiş pasını da attı. İşte bu be. Çifte kupa geliyor be. Çifte kupa geliyor. Tur atalım şimdi bir dakika. Maç sonunun bir dakikasının bitirmiş olalım on dakikanın. Bir de dokuz dakika tur falan kalsın. Çifte kupa geliyor inşallah. E, ben maçın başında da maç başlamadan önce futbol tepki ve şeyin canlı yayınını izliyordum. Karma karışığın. Ee, onlara yazmıştım skor tahminim dört bir diye ve şu an iki sıfır öndeyiz. Yersek maksimum bir tane yeriz. Ersun Yanal şu, e, ofansif oynadı. Şu an bir tık daha defansife çekti takımını. E, bakalım yani neler olacak. Benim yine şeylerim, savaşçı çizgilerim uğur getirdi. Bakın koltuğa çıkıyorum şu an, bir kere balkandan varım. Çıktı kupa geliyor, şampiyon Beşiktaş. Yeah, e, e, e. E, işte bu. Yes. Yes. E. İşte bu. Mutluyum, mutluyum. Hadi bakalım. Çifte kupa gelecek inşallah arkadaşlar. O zaman ilk yarı iki sıfır sona erdi. Valentin Rozier ve Josef de Souza'nın golleriyle inşallah çifte kupa gelecek. Ziraat Türkiye Kupası'nı alacağız. Süper Lig'de babamı sırtına açıp çığırmıştım. Bugün de dayımla yaparız onu bakalım. Yes be, çifte kupa gelecek. Yes. Ama ben hayatımda çok canım annemi seviyorum. İki var canım annem. Ve ilk yarı, şey ikinci yarı başladı arkadaşlar. İlk atak yine bizden geldi. Ghezzal'le, bakın bu arada yüzüm boyadım boya. Ee, çok kalın böyle. Siyah bir boya. Neyse ben maçı izlemeye gidiyorum. Şimdi içeri odaya gelmiştim. Tableti şarjı takmıştım. Şimdi tableti de alıyorum. Ghezzal'ın vuruşuna korner oldu. Korner kullanacağız. Şimdi çifte kupa geliyor. Yes! Yaşasın. Arkadaşlar Ghezzal'ın vuruşu kalecide kaldı bu arada. Ghezzal çok iyi top, top dağıtıyor yine. Bir efsaneyiz. Çifte kupa geliyor. Yes! Come on. Ve arkadaşlar maçın ilk sarı kartı Gökdeniz Bayraktar'a çıktı. Antalyaspor kontradan geliyordu ki hakeme itirazdan dolayı çıktı. Sonra da Nur Şahin'e çıktı peş peşe. Josef'e faul yaptı diye çifte kupa geliyor. Biraz daha ofansif oynatıyor şu an Ersun Yanal ama biz kazanacağız. Yes. Ha?
Ve değişiklik gelmiş.
Anneme geçtim, yeni başladı.
N'Koudou çıktı.
Bana da yeni başlattı.
İlginç. Ben Larin çıkacak sanıyorum.
Dediğim diye Murat'a da söyledim.
Çünkü etkisi N'Koudou yine fena değil. Gökhan Töre girdi.
Ben şimdi namaz kılıyordum.
Ve Necip çıktı galiba.
Ay ben ne düşündüm?
Dorukhan girdi aynen.
Ay ben ne yapmıştım dedim.
Hadi bakalım. E, ve Antalyaspor taraftarlar sahaya atlamaya çalıştı zaten.
Ginseng
Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama anlamadım. Hadi bakalım. Şu an top bizde, aldık.
Ama şey Murat
Ginseng hücre
Ghezzal.
almayacağım bir daha.
yenileyici.
Ghezzal oynadı. Josef de Souza bıraktı Gökhan.
Hı.
Ghezzal.
Güzeldi.
Ha, şey olmadı mı?
Dorukhan ayak koydu.
Onun için
Şimdi Larin, Ghezzal verkaçı.
Yani enerji vermedi mi vücuduna?
He, spirulina fayda vermiyor.
Hangi çocuk yani?
Ama şey fena değil yani.
Valentina Rozier. Dakikalar yetmiş bu arada.
Yani
Şu an pas yapıyoruz. Çok iyi bir verkaç. Şimdi Rozier sağdan yine çizgiye indi. Rozier çekti geriye. Verdi pasını Atiba.
Ben eczane hanımla konuşurken Murat da hacının yanından gelirken sesini duymuş.
Geriye dönüyoruz. Şu an pas yapan Beşiktaş'a döndük. İyi, iyi. Çifte kupa geliyor.
Ben dedim böyle böyle dedim ben bir vitamin almak istiyorum.
Yes. Hadi bakalım. Rozier'in yine çok iyi bir mücadelesi var.
Defansif yönü yoktu.
Şeyden
İtirazlardan sonra bir kart geldi. Ya normalde vermiyordu. Kudryashova çıktı. Eski Başakşehirli.
Ama çinko biloba gerçekten güzel
Şu an Antalyaspor'da yani net bir faul Rozier'e yapılmış. Sergen de yine itirazını yapmıştı.
Evet. Bir Zeynep'e de dedim.
Kudur'un Sergen'in elini açmasına itiraz ediyorlar.
Zeynep onu Hakan dedi ki yok yok anne kilo yapar.
Kudur'un şampiyonluk bizim oldu zaten. Çifte kupa geliyor. Yes. Şimdi çok iyi berkaç yaptılar.
At diyor işte, atsana.
Larin, Larin çok geç attı Gökhan Töre'ye.
elli kere el gösteriyor Töre.
Yani Gökhan Töre pas istedi ama Larin geç attı.
O okuduğu vakit tanıyabiliyorsun ama kendin aradaki bazı harfleri tanıyamıyorsun.
Bugün biraz yorgun gibiler. Normal. Ligde her maçta oynadı neredeyse. Aboubakar yoktu oynadı.
Bir ara annem de öyle yapıyordu Kübra gibi, hatırlıyorum.
Cenk yoktu oynadı. Mecbur. Şu anda Antalyaspor geliyor.
Evet.
Sidney Sam. Sidney Sam. Bravo Atiba.
Aynen.
Takımın bel kemiği. Çifte kupa geliyor. Dakika yetmiş altı. Yes.
Ağır.
Atiba oyundan çıkıyor alkışlarla. Her maçı iyi Atiba.
Çok tatlı oluyor.
Şu öndeki iki tane göya bir de göya
Mükemmel Atiba ve Mensah giriyor. Ah Mensah ilk beş maç çok iyi oynadı. Sonra sahtekarlık yaptı. Hiç oynamadı.
Şu mu yani?
Bakalım. Bernard Mensah oyunda, Atiba bir de ilk yarıda o direkten dönen fırsatı gol olsaydı bu muhteşem oyunu golle süsleyecekti.
Şu beğendim. Şurayı da alayım.
Alkışladık Atiba'yı. Dakikalar yetmiş dokuz. Çifte kupa geliyor. on kere söyledim bunu. Yes.
Bu sene
Nuri Şahin
Orada Aybars'a şey, tuzlu şey mi almıştın?
Utku çıktı son anda Sidney Sam'in uzun pasında Utku Yuvakuran.
Tuzlu bir şey vardı.
Survivor'daki Berkay'ın üçüzü. <laughs> Yes.
Beraber bir kere gittiğimiz oradaydı.
Şimdi Fraport Town.
Gözleme yapıyorlardı, hatırlıyor musun?
Fraport Town Antalyaspor foul kazandı kritik bir yerden.
Demiştim ya sana.
Aynen evet Murat konuşmuştu.
Dikkatli olmamız lazım.
Şaban abi oradaydı, konuşmuştum ben.
Çamlıca'da. Gözleme yapıyorlardı aynen.
Wellington <laughs> her zamanki biraz sert
Ya.
Sıraya girmiştik hatta.
girmiş.
Heh.
Kritik bir yer bakalım.
Gözleme almıştık.
Orgill yerde
Aynen aynen.
Aynen.
kaldı. Dever Orgill.
Tavariş mi diyordunuz?
Tavariş.
Ankara Gücü'nden gelmişti. Şu an kim topun başında?
Kurabiye de buyurun.
Teşekkür ederiz hocam. Kesene bereket.
Haydi bakalım.
Tehlikeli bölge kim atıyor?
Evet, tehlikeli.
Ay ilk bunları ne zaman yaptın?
Bakalım.
Hodas kim atıyor?
Daha söylemediler.
Arka tarafta yapmışsın herhalde.
İşte burada Orgill yerde kaldı.
Mutfak var nasıl olsa orada.
Dedem bana sordu. Dedem taşa kim atıyor diye. Bakalım topun başında Freddy ile kim o?
Ne oldu şey? Hem pardon bana diyorsun. Evet oğlum sana da
Hakan mı?
Podolski vurdu.
Podolski vurdu.
Seken top dışarı gidiyor.
Vida'dan sekti korner.
Korner.
Dö dö e, dördüncü dört.
Çıkmadım ki. Hiç aklıma gelmedi ki.
<gasps> İkinci kupa geliyor. Dörde dört geliyoruz şimdi Gökhan.
Önünü al
Bıraktı sağ Gebze.
Gökhan Töre
Ne gibi de top atıyorsun lan?
Şut çekiyor sanki.
Çok hızlı pas attı Töre.
beri hiçbir iş yapmadı.
Manyak herif.
Hiçbir iş.
Maçın dördüncü sarı kartı çıktı Naldo'ya. Doğru bir sarı kart. Sert bir hareket geldi burada.
Akıllı bir kart var. Bu
Gökhan Töre'ye.
Çok hafif ama.
İkinci kupa geliyor.
Bu kaç?
Yes.
Aa.
Ve şu an üçe üç geliyoruz
Gökhan'ın bulunduğu bölgeye Gökhan Töre
Çok güzel.
Gökhan Töre.
Gökhan pasını verdi. Bir vuruş gelmedi Mensah'tan.
Ya Mensah!
Tüh, senin ben kalıbını.
Manyak mısın
Mensah
Topa vurmasını bilmiyor ya.
ya Mensah ya?
İlkokul olduğu için
böyle üzülüyor. Gökhan da bu şekilde dönüyor görev
Değil mi ya?
Yani.
bölgesine.
Aynen.
Güzel.
Bernard Mensah kaçırdı yine. Aga be.
Şu topa vuruşa bak ya.
Neyse şampiyonluk bizim.
Ya nasıl
Ulan
Kötü bir hamle yaptı.
gidiyor?
Mensah var ya.
Boşa bir şut sallamış.
İlginç ya. Yemin ediyorum bu adam ilginç.
Manyak herif.
Selam söyle.
Bak onlar da selam söylüyor.
Bir dakika
Annemler
Kutlamalar başlıyor tekrardan.
top Fraport Antalyaspor'da bütünüyle oyun disiplininden koptu.
Zaten devam ediyordu. İyice coşacağım. Ve doksan altı dört verildi. Tribünler coşuyor. Biz de coşacağız. Hadi bakalım son dört dakika. Yes.
Bu kadar
Bizimkiler ya.
Az kalsın yiyorduk.
yaslanmayın geriye yani.
Direkten döndü. Allah'tan doksan altı iki de çok fena çıldırmıyorum.
Burada Veysel bir anda topu önünde
Aman.
Hemen Face paylaştı.
buldu ama direği geçemedi.
Gökdeniz Bayraktar.
Atiba'nın topu işte direkten dönmeseydi.
Takımına direğen topu direkten dönmüş oldu böylece.
Evet.
Evet. Atiba'nın golü gol olsaydı
Freddy düştü kalktı.
Hadi lan ne yatıyorsun kalk.
şu an dört sıfır falandı.
Hala top o bölgeden çıkabilmiş değil.
Pis herif. Rodya ne yapıyorsun sen ya?
Sidney Sam kurtardı topu.
Sidney Sam'den gelen orta.
Ortasını da yaptı. Kafa dışarıya.
Allah'tan vuramıyorlar ya.
Gökdeniz Bayraktar şuraya vurdu. Bitti bitti.
Son bölümde Veysel'i de ileri gönderdi.
doksan artı iki bitiyor. Şampiyonluk geliyor çifte kupa.
Bak
Yes.
Ersun Yanal.
şeyi bile şey yap.
Bitiyor.
Ve kaldı bir dakika.
Antalyaspor bir gol
Yine
Cenk Menk hepsi
için yükleniyor.
son final maçındaki gibi bitir hakem yapacağım.
tişörtler yaptırmış. Tişörtler giydiler de ona bakacağım.
beş altı oyuncu ceza sahasında.
Şu an yine Antalyaspor baskı yapıyor.
Ulan
Podolski bıraktı.
Dikkat Freddy.
Freddy tekrar.
vurdurmayın be.
Podolski, Kudraşov şansını denedi.
Podolski'ye. Kudryashov.
Bir dönerek vuruş daha.
Lan hep hep hep. Tamam dışarıda.
Dışarı gidiyor ama bir temas belirledi orada Ali Palabıyık ve köşe gönderi işaret etti.
Korner dedi yine Palabıyık.
doksan artı dördüncü dakikada artık son saniyeler.
Son yirmi saniye. doksan artı dörde giriyoruz.
Gökdeniz köşe
Gökdeniz Bayraktar
Kupa tek
gönderdi.
köşe vuruşunu kullanacak.
Köşe
şampiyon diye
Yerden kullandı N'Sakala.
vuruşu kısa düştü.
tişört yaptırmışlar.
N'Sakala karşıladı.
O
Gözü Ali
Şu an
soyunma şey yedek
Palabıyık'ta
yine çok
kulübesinde
son düdük için
heyecanlandım.
giyiyorlardı tişörtleri de.
doksan artı dördüncü
Cenkler falan.
Kalbim bir milyon hızında atıyor yine.
dakika ve son
Baksana hepsi bayrakları aldılar
Yedekler yine bekliyor.
bir şans belki de
ellerine.
beş saniye kaldı.
Fraport Antalyaspor adına Sidney Sam
Sahaya koşacaklar hepsi
Ve
bıraktı.
birden galiba.
Ceza sahasında dört oyuncu var.
ve doksan dörde girdik şu an. Bu pozisyon bitince maç bitecek.
Orta geldi kale sahasına doğru.
Dışarıya gitti top, bitir.
Bir kafa yandan dışarı gidiyor Veysel'den.
Ve bitirdi.
Ve bitti be.
Ve son düdük geliyor.
Bitti.
Ziraat Türkiye Kupası Beşiktaş'ın oluyor.
Çifte kupa. İşte bu be.
elli dokuzuncu Ziraat Türkiye Kupası Beşiktaş'ın Süper Lig şampiyonluğundan sonra Ziraat Türkiye Kupası'nı da Beşiktaş kazanıyor.
Bitiyor maç. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be.
Siyah beyazlılar
Ama o
İşte
Sergen Yalçın
zaten diyor be.
Sergen Yalçın.
Ben gerçek bir
önderliğinde
Ali Rıza Sergen
Beşiktaşlıyım diyor.
ikide iki yapıyor değerli izleyenler.
Yalçın. Ve futbolcular hepsi işte
Bırakmasın malzemeciyi göremiyorum ben ya.
Süreyya değil
bu.
İşte bu be.
Siyah beyazlılar büyük bir sevinç yumağı oluşturdu.
Yes be. Yes be. Şampiyon
Ben de bak Aboubakar.
Aboubakar sahaya dahil oldu.
Beşiktaş. Rosier Aboubakar'ın üstünde.
Rozier onun sırtında.
Alkışlayın şanlı Beşiktaş diye pankart açmışlar.
Tribündeki siyah beyazlı taraftarlar, davetliler bu sevinci ortak oluyor.
Şampiyon yine Beşiktaş. İşte bu be.
Yedek kulübesindeki e, siyah
Yes. Şampiyon yine Beşiktaş. elli dokuzuncu Ziraat Türkiye Kupası'nı da alıyoruz be. İşte bu be. Şu an deli gibi röportajlar veriliyor biliyorsunuz zaten Rosier çok çılgın biri. Hatta canlı yayında küfür falan etmişti. Allah Allah. İşte bu be. Yes be yes. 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 Şu an en heyecanlı anlarımdan, hayatımdaki en heyecanlı anımda ilk beş yaşıyorum. Çifte kupa. Ali Rıza Sergen Yalçın ve çifte kupa. Ahmet Nur Çebi. Tüm futbolcular. Ah, işte bu be. Yes. dört sene sonra, iki bin on altı on yedi sezonundan sonra yeniden bu sefer çifte kupayla şampiyon Beşiktaş oğlum. Şampiyon Beşiktaş. Çifte kupa Sergen Yalçın, Ahmet Nur Çebi. İşte bu kadar. Çifte kupa. Oh pardon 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 pardon. Pardon, heyecandan yastığı kameraya attım. Kusura bakmayın. Pardon. Şimdi bir ekran fotoğrafları alacağım. Ekran fotoğraflarımı aldım. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Yastıklar falan yerlerde. İşte bu. Dayımın beni abimin sırtına çıktırmadı ama ben de koltukların sırtına çıkıyorum. İşte bu. En tepedeyim şu an. Dur buradan düşerim. Bir dakika, koltuğun biraz aşağısına ineyim. İşte bu be, şampiyon Beşiktaş çifte kupa geldi. dört dakikadır koşuyoruz. Kaldı beş dakika, dokuz dakika demiştik. Hatta bir de çifte kupa özel bir, bir dakika daha ekliyorum, on dakika. beş dakika daha koşacağız. Nefes nefese kaldım. Daha minicik bebeğim. O yüzden zaten şampiyonlukla çok ciddi hatta. Babamı arayacağım. Bir dakika geliyorum hemen telefonu alıp. Yes! Yes! Şampiyon Beşiktaş çifte kupa geldi. Yes! Balkona çıkıp bağırma vakti. Şampiyon Kara Kartal çifte kupa, çifte kupa yes! Balkondan bağırdım. Şimdi yine dışarı çıkıp arabayla tur atacağız. Çünkü çifte kupa geldi.
Yes! Şimdi babamı arayıp, arayıp geliyorum, telefon alıp dediğim gibi bugün anneannemlerdeyim, o yüzden dayım ve dedemle böyle kucaklaşıp kutladık. Şimdi babamı arıyorum hemen. Babam daha da çok çıldırmıştı. Biz babamla daha fanatik fanatik. Hemen arayayım. Evet arkadaşlar, babamı arıyorum, bir yüzümü yıkadım, boyalarım sana aktı bu arada. Ve o gün çıldırdığım sırtıma çıktım, babamı arıyorum. O da şu an evde koşuyormuş. Videosunu attı bana. Arıyorum şu an babamı.
Olmuş.
Alo.
Olmuş.
Baba videodayım şu an. Videoda demiştim seni arayacağım, şey babamı arayacağım diye. O gün kutlamıştık diye de normalde seni ben öyle arayacaktım.
He.
Dayım gel ben koşacağım benden ara deyince şey yaptım, şu an videodayım. Ne düşünüyorsun çifte kupamız için?
Vallahi bizi engellemek için ellerinden geleni yaptılar.
Aynen.
Üç gün sonra maç koyup yine fark etmez.
Aynen. Üç gün sonra hemen.
Sabahına da koysalardı yine alacaktık.
Aynen yine aldık.
Yine alırdık.
Yes be, çifte kupa baba, yes.
Evet, süper oldu.
Yes.
İnşallah lig başında da Süper Kupayı alacağız.
Aynen. Aynen.
Üç kupayı tamamlayacağız.
Aynen, süper kupayı da alıp üç kupayla tamamlayacağız inşallah. Sergen Yalçın'la ilgili ne düşünüyorsun baba?
Aynen.
Bir dakika bir yorumunu alalım.
Her zaman biliyorsunuz zaten yaşıtım on dört on altıdan beri izliyorum.
<laughs> Evet.
Yeni kral. Kral öldü, yaşasın yeni kral.
Babamla eşit Sergen Yalçın arkadaşlar. U on altıdan beri izliyormuş.
Evet. Ya diyorum ki kral öldü, yaşasın yeni kral.
<laughs> Kral aynen. Kral Sergen Yalçın. Yes!
Evet.
Arkadaşlar yaşasın. Çok iyi oldu be.
Hayır. Diyorum ki kral öldü, yaşasın yeni kral.
Ne? Duyamıyorum.
Kral öldü, yaşasın yeni kral.
Kral öldü, yaşasın yeni kral.
Evet.
Ha, <laughs> kral öldü yaşasın yeni kral. Aynen arkadaşlar. Hashtagimiz de bu olsun. Siz de yorumları yazın. Kral öldü yaşasın yeni kral. Sergen Yalçın. Hadi bakın baba, tamam oldu o zaman.
Hadi, hadi bakalım başarılar.
Gel. Ha, tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Bye bye. Yes. Evet arkadaşlar şu an çifte şey kupa töreni yapıyor. Beni çağırıyorlar. Yes be, çok mutluyum be. Yes. Çok mutluyum, yes be, yes be, yes. Boyalarım aktı bakın. Ama yine boya totemim bir şeydi. Babamın dediği gibi bize kupayı ben bütçelerinden geri yaptılar. İki gün sonra maç koydular. İki gün sonra, üç gün sonra ama yine de aldık. Kupayı her türlü alacağız. Şampiyon maçta seneye de üç dört tane güzel transferle, üç dört tane müthiş transferle müthiş bir şekilde bitireceğiz sezonu. Seneye de inşallah bu transfer sezonu bittikten sonra seneye de çift kupa alırız yine inşallah. Süper kupayı da alıp bu arada üç kupa yapacağız işte bu be, şampiyon Beşiktaş, yes! Kutlama devam edecek, bir hafta boyunca kutlama yapacağız. Babamın iş yerine gideceğim, orada meşale falan yakacağız. Onun vlogu da gelecek. Şampiyonluk bizde öyle e, bırakıp geçmez. Şampiyonluk çok önemli futbol dünyasındaki, yani en mühim şey futbol dünyasındaki diyorum. Bakın parantez içinde. Yes!
Ah, ah, kafamı vuruyorum yastığa ve balkondan bağırıp bitireceğim bu bölümü. Kayıt yerim bitiyor. yirmi saniyem kaldı. Şampiyon Beşiktaş, yes! Eh. Arkadaşlar benden minicik bebeğim ama çok mutluyum şampiyonumuza. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. yirmi saniye kayıtım kaldı. Ben bunları her şeyden çok canım annemi seviyorum bu arada. Bazıları demiş Allah'tan da mı falan. Allah, Allah'tan da çok seviyorum ben canım annemi. Ben canım annemi her şeyden çok seviyorum yani. Canım annem benim anne sevgim hiç kimse geçemez. Saçma sapan yorumlar yazmışsınız. Yok Allah'tan da mı çok seviyorsun diye sormuş bir iki kişi. Allah'tan da çok seviyorum. Ben her şeyden çok canım annemi seviyorum. Evet, anne anne sevgim benim hiç kimse geçemez. Canım anne sevgim benim sözcükleri sığamaz. Dediğim gibi Allah'tan da çok seviyorum. Ben canım annemi her şeyden çok seviyorum yani. Ben, ben canım annemi Allah'tan daha çok seviyorum. Yani ben canım annemi her şeyden çok seviyorum. İyi ki varsın canım annem. Benim anne sözcüğüm sözcükleri sığamaz, hayatımsın canım annem. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Yes.